Arkadaşlar selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yavru alıştırması yapacağız. Arkadaşlar birinci yavru, bu yavru, bu yavru, bu çapar yavru, şuradaki çapar yavru, onun yanındaki Arap Özkan'ın, şu Özkan'ın yavrusu, bir de şu Özkan'ın yavrusu biliyorsunuz. Şöyle ben size bir göstereyim elemanları. Bu garibimiz. Şöyle kaldıralım bakalım ne yapacaklar. Arkadaşlar güneş de var ama. Vallahi ortalık karıştı. Bayağı bir karıştı yani. Oo, dönen. İşte arkadaşlar kelebeğin de bu huyu var. Belki şimdi on tane kuş attım ama havada sanki yirmi tane kuş gibiymiş gibi görünüyorlar. Öyle bir dağıldılar ki. Maşallah Özkan'ın yavruları da güzel uçuyormuş ha. Dönek sen ne yapıyorsun oğlum? Geri zekalı. Bak bak bir de nereden geliyor. Uç! Mutsuz. Bayağı uçmuyorsunuz işte, uçun. Arkadaşlar kuşlar çok dağıldı. Vallahi ben bile yavruları karıştırdım arkadaşlar. Çaparlar zaten görünmüyor. Ha biri burada. Arkadaşlar çaparın biri burada ama biri neredeyse görünmüyor. Bakın biri burada. Aa, çok tatlı görünüyor arkadaşlar havada. Arkadaşlar kuşlar çok dağıldı. Açacağım. Gel. Arkadaş çıkan da gidiyor. Çıkan gidiyor. Çıkan gidiyor. Ha gidin gidin. Hepiniz gidin gidin. Baskı yavrumuz geldi. Arkadaşlar bura var ya tam bir curcuna oldu ha.
Özkan'ın yavrusu da geldi. Daha sonra kendim kendi yavrumuz. Arkadaşlar burada büyüdü. Arap yavru da geldi burada. Arkadaşlar neyimiz eksik? Karabaş yavrumuzun biri gelmiş. Şurada. Ha, Karabaş yavrunun bir tanesi yok. Arkadaşlar. Başka çapar yavrumuzun biri yok. Bakın şunun kardeşi yok. Ha yok, o da gelmiş. Bakın biri burada. Biri orada. Ha, öteki Karabaş yavru yanındaymış arkadaşlar. Neyse iyi. Arkadaşlar yavruları uçurduk gördüğünüz gibi. Bir tane giden yok. Hepsi geldi. Çok şükür. Şimdi size kümesi göstereyim arkadaşlar. Neler var neler yok. Başkamızın yavrusu büyümüş. Bu neymiş bakalım. Allah Allah, bu ne ya? Arkadaşlar çok değişik. Dumanlı mı? Nedir bu ya? Göğsü neymiş? Arkadaşlar ben bunu hiçbir şey anlamadım. He. Arkadaşlar burada Nazlı'nın iki tane bebesi var. Burada Delifşeh'in iki tane kardeşi var. Burada Özkan'ın dönekli Arap'ının küçük yavrusu. Gel bakalım sen. Hadi git. Kocaman oldun artık, uç canım. Ondan sonra burada iki tane benim büyüttüğüm yavrular var. Biri Görkem'in. Soldaki Görkem'in yavrusu. Arkadaşlar ikisi de çok güzel yavrular olacak. Evet, bunlar deli bir şeyin yavruları dedik. He. Arkadaşlar burada iki tane yavru vardı. Bunun birini bunun altına sürdüm. Biliyorsunuz bunu boş yatırıyordum. Bak lan. Ondan sonra Nazlı'nın yine bir çift yavrusu daha var. Biri burada arkadaşlar. Biri de bunun altında.
Nazlı'nın yavrusu Görkem'in altında. Buradakilerin, bu karabaşların yavrusu Deli Fişeğin altında. Gel bakalım lan sen. Ha? Güzel bir şey olacak arkadaşlar. E siz niye çıkmıyorsunuz? Korkmayın canım, Allah Allah. Niye korkuyorsunuz? Hadi. Hadi bakayım. Zıpla. Hop. Arkadaşlar ben bunların kuyruğunu kanadını kesmiştim. Kendilerine gelsinler diye. Ben bakıyordum çünkü. Kendilerine geldiler zaten. Büyüttük çok şükür. Yavrunun biri nerede? Allah Allah. Arkadaş bu küçük yavru. Bir de bunun bir büyüğü var. Dönek, paçalı dönek. O şu anda görünmüyor neredeyse. Ha geliyor geliyor. Şöyle size kuşları göstereyim. Oğlum senin yüzünden erkek, erkek döneği verdik. Şerefsiz. Git dişini ört. Eşlen. Gitmiş çapar ötüyor. Bak bak bak. Kime ötüyor? Vallahi kafana tekmeyi yersin ha. Biliyorsun en uyuz olduğum şey yavruları rahatsız etmek. Kızım. Arkadaşlar bunun eşini de verdik. Hiç dönmüyordu biliyorsunuz. Adana'da niye sıkıyordu? Oradan kurtuldum en azından. E şu dönek gelmişti diye biliyorsunuz Conta'dan. Ahmet abi getirmişti. Ondan bunu olacağız. Gel. Arkadaşlar şu bakın şunu ben size göstereyim. Şunu, şu yavruyu görüyorsunuz değil mi? Bak. Şu yavruyu. Mavi gibi annesi. Beyaz kuyruk dönek. Arkadaşlar onun annesi Arkadaş kuşlar da bakın şu ee, babası Arap arkadaşlar. Gel. <clears throat> İşte arkadaşlar burada. Şu. Şu erkek. Yan yanalar zaten. Bunların yavrularının biri o demin gösterdiğim beyaz kuyruk. Arkadaşlar bir tanesi de bu yavru. Öteki dişi. İnşallah bu erkek çıkarsa bunu ona vuracağız. Bakalım neler yapacak. Gel. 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 Muhammed kuş gel. Şöyle ben size bir kuşları göstereyim arkadaşlar şöyle. Gelin bakalım. Bu da Uğur'un mağbaşı. Ona bir aç almıştık. Yumurtada şu anda. Yatıyorlar. Arkadaşlar şimdi torpil zamanı. Torpil torpil nedir? Arkadaşlar korkmayın. Torpil patlatmayacağım. Şu cimcimemizi alıp buraya koyacağım. Gel. Gel oğlum. <laughs> Benim oğluma maşallah. Arkadaşlar şu göz çeperini görüyor musunuz yavru? Gagayı. Bakın. Bakın maşallah Bursa gibi ya. Ey maşallah benim oğluma be. Gel. Hmm. Tabii öpmeden olmaz. Öpmemiz şart. Şu kız. Arkadaşlar bu da dişi çıkacak. Bu da çok güzel arkadaşlar. Şu <clears throat> göz çeperine bakarsanız niye odaklanmıyor ya? Çevir kızım gözünü. Gel. Çevir gözünü. Bakar mısın arkadaşlar? Şunun güzelliğine. Şuraya bakın maşallah. Maşallah benim kızıma. Bembeyaz gagası var arkadaşlar. Gel. Hadi yiyin bakalım. <clears throat> Arkadaşlar bir de bizim Karabaş var. Karabaş'a bir şey oldu ya. Ha bir arkadaşımız kısa bacak demiştim bir kuşa. Abi kısa bacağı satmamış mıydın diye yazmış. Arkadaşlar kısa bacağı ben sattım. Bakın bu da kısa bacak. Onun adını ben buna koydum.
Arkadaşlar bu çıldırdı ya. Kendi kendine uçmayan kuş turp yani. Kendi damızlığım. Gel geliyor gidiyor geliyor gidiyor. Bacalara geliyor gidiyor. Yani dün ödümü kopardı ya gidecek diye. Bayağı bir korktum yani. Bir de en iyi kuşlarımdan. Gel. Bakın arkadaşlar şu. Gel. Bu da damızlık. Erkek karabaşımız. Gel. Bakın bu da erkek damızlığımız. Arkadaşlar bugünlük de bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.